Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağsız kızartma tarifiyle geldim. Çok lezzetli oluyor, mutlaka deneyin. Buyurun o zaman hemen nasıl yapmışım tarifime geçelim. üç adet orta boy patatesimi soydum bu şekilde. Halka şeklinde doğruyorum. Çok fazla ince olmayacak şekilde arkadaşlar. Çok fazla ince doğrarsanız hemencecik kurur. Böyle güzel bir şekilde doğruyorum patateslerimi. Bir adet havucum vardı. Havucu da bu şekilde halka halka şeklinde olacak şekilde doğruyorum. Aynı şekilde çok fazla ne ince ne de çok fazla kalın olacak şekilde doğruyorum ki bütün hem patates hem de sebzeler güzel bir şekilde kızarsın. Bu kadarı bize yettiği için ben az yaptım ama isterseniz malzeme listesini arttırarak daha fazla da yapabilirsiniz. iki adet yeşil sivri biberim vardı. Onu da bu şekilde büyük büyük bir şekilde doğruyorum. Bir adet patlıcanım vardı. Onu da şöyle görmüş olduğunuz gibi ortadan üçe ikiye böldüm. Daha sonrasında küp küp doğruyorum. Aynı şekilde kabımın içerisine alıyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. üç dört diş sarımsak doğruyorum içerisine. İsterseniz rendeleyebilirsiniz ama bu şekilde gayet böyle güzel lezzetini veriyor sebzeye gerçekten. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzu da üzerine serptikten sonra iyice harmanlıyorum. Elimle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine sebzelerimi alıyorum. Şimdi patatesleri en alt kısma gelecek şekilde diziyorum. Sebzelerin üste gelmesi gerekiyor. Aynı bu şekilde videoda görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise sebzelerimi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Bu arada sebzeler pişerken ben de hemen sosunu hazırlıyorum. iki adet rendelemiş olduğum domatesi tencerenin içerisine alıyorum. İçerisine birazcık tuz, biraz da kekik ilave ettim. Daha sonrasında bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim içerisine. Zeytinyağınız varsa onu kullanabilirsiniz. Benimki bitti hemen o anda. O yüzden burada sıvı yağ kullandım. Bu şekilde birkaç dakika kadar ocakta kaynatacağım. Böyle sos haline getireceğim. Burada ise dört yemek kaşığı yoğurdun içerisine şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet sarımsağı ilave ettim. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Bunu da üzerine gezdireceğiz. Gerçekten yoğurtlu, soslu çok güzel bir sebze tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Bu arada sebzelerim de pişti. Zaten pişme süresi çok kısa sürüyor. Hem patatesler de çok bayağı ince ince doğramış olduğumuz için böyle tabağa aldım. Ben servis tabağına, üzerine yoğurtlu sostan böyle döküyorum bolcana. Siz ne kadar dökmek isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Üzerine böyle hazırlamış olduğum domates sosunu da gezdiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu tarifi tarif defterlerinize kaydetmenizi istiyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.